Karşı tarafı etkilemek için yaptığımız her şey boşa uğraştır.
Hmm.
Yanlış mesajlar gitmesine sebebiyet verir. Biz önce kendimizi, sözümüzü değil özümüzü yükselteceğiz. Yani bir kadın kadın gibi hissedecek. Değerinin farkına varacak. Her zaman söylediğimiz bir şey var. Kadın zirvede dünyaya gelir. Kadın zaten zirvededir. Onun meselesi zirvede kalmak. Kadın bir kere bunu bilecek. Ya ben kadınım. Ben arzunun odağıyım. Ben ödülüm. Ben elde edilmesi hedeflenen o elmasım.
E bu çok megalomanca bir davranış değil mi ya?
Hayır değil.
Kadın pırlantaysa erkek de elmas mesela. E erkek de aynısını söylese, ben de mesela elmasım deyip ortalıkta gezse.
Hayır. Kadın pırlant.
Evet.
Bu hiç yakışmaz. Erkek ancak şunu diyebilir. Ben elmas avcısıyım. Yerin dibindeki o elması, dağların tepesindeki o elması bulmaya namzet kişi benim de. Bunu söylediği zaman erkek dünyasında değerlidir.
Ay hocam çok böyle kulağa güzel gelmiyor ya bu söyledikleriniz.
Aa, niye ki? Ama erkeğin doğasında vardır.
Av avcı meselesi falan.
Av, erkek ödül avcısıdır, erkek keşifçidir, erkek hedef odaklıdır. Ne yapalım yani? Erkek böyledir. Dünyanın bugünkü hali erkeklerin bu özelliğine bağlıdır. Ve erkeğin en büyük ödülü nedir?
Nedir?
Kadınıdır.